New York kentinde yer alan Bellmore'da elindeki silahla havaya ateş açan ve çevredekileri tehdit eden kadına polis araçla müdahale etti. Elindeki silahı çevresine doğrultan ve ardından başına dayayan kadın çarpmanın etkisiyle yere düşmesinin ardından polis tarafından gözaltına alındı. Olayda otuz üç yaşındaki siyahi kadının hafif şekilde yaralandığı ifade edildi. Nassau Polis Şefi Patrick Ryder yaptığı açıklamada polis memurunun yaptığı eylemin normal protokolün bir parçası olduğunu belirterek, birisi size veya bir başkasına ölümcül fiziksel güç kullanma tehdidinde bulunduysa, ölümcül fiziksel güç kullanma hakkınız vardır ve bunu araçları aracılığıyla yaparak şüpheliyi durdurdular, dedi. Şüphelinin halkı tehlikeye atma, üç kez üçüncü derece tehdit, silah bulundurma dahil olmak üzere birçok suçlamayla karşı karşıya olduğu ve öğleden sonra mahkemeye çıkarılması beklendiği aktarıldı. Şüphelinin geçtiğimiz haziran ayından bu yana hırsızlık ve haneye tecavüz suçlarından iki kez tutuklandığı belirtildi.